Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Salat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Kıymetli kardeşlerim, müşrikler devasa bir orduyla gelmişlerdi. Ama Hendek onların bütün hesaplarını alt üst etmişti. Koca bir ordu bir şey yapamıyordu. Umutları kalenin içten fethedilmesiydi. Beni Kureyze'ye ikna etmişlerdi. Anlaşmayı bozdurtmuşlardı. Yahudiler Medine'de bir bozgun gerçekleştirirlerse, Müslümanların kadınlarına, çocuklarına ciddi boyutlarda zarar verirlerse, İslam ordusu cepheyi bırakmak zorunda kalırdı. İslam ordusu büyük bir zaafa uğramış olurdu. Ama henüz Medine'den de bir haber gelmiyordu. Hendek'te Hazreti Ali Efendimiz unutulmaz bir destan yazmıştı. O coğrafyanın en büyük devini devirmişti. Büyük savaşçı Amr'ı yere sermişti. Bu gencecik Ali Efendimizin tarihlere geçen bir yiğitlik destanı olmuştu. Şimdi yine bir destan yazılacaktı. Ama bu destan eşi görülmedik bir destan olacaktı. Zira bu destanı bir kadın sahabi yazıyordu. Safiye bint Abdülmuttalip radıyallahu anh, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin öz halası, şehitlerin efendisi Hazreti Hamza'nın o yiğitler yiğidinin kız kardeşi Safiye binti Abdülmuttalip. Hazreti Hamza tam bir kahramandı. Şimdi ise kahramanlık sırası kız kardeşi Safiye'deydi. Aynı zamanda Aşere-i Mübeşşere'den olan Zübeyir bin Avvam'ın da annesiydi. Hazreti Safiye cesurdu, basiretliydi, fedakardı, kararlıydı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gelen dev orduya karşı eli silah tutan on beş yaş üzerindekileri dahi orduya almıştı. Medine'de kadınları, çocukları, yaşlıları ise Fari denilen kaleye yerleştirmişlerdi. Sorumluluğunu ise Hazreti Safiye'ye vermişlerdi. Beni Kureyze yani Yahudilerden bir kabile, umut onlardan gelecek habere kalmış gibiydi. Beni Kureyze ahdini bozmuştu. Bunu alenen de dillendirmişti. Şimdi kaleyi içten vuracaklardı.
Kendilerinden beklenen buydu. Kendileri bunun farkındaydılar. Sabahın alacakaranlığıydı. Hazreti Safiye kalenin gözetildiğini fark etmişti. Yahudilerin öğrenmek istediği bir husus vardı. Acaba kaleye Muhammed bir birlik bırakmış mıydı? Yoksa kadınlar ve çocuklar sahipsiz bir konumda mıydılar? Bunu anlamak için bir grup Yahudi kalenin yakınlarına doğru gelmişlerdi. Kaleye bir yol bulup birisinin girmesi, birliğin olup olmadığını öğrenmesi gerekiyordu. Vakit karanlıktı. Kale tam bir sessizlik içindeydi. Kaledekiler gecenin sessizliği gibi uykunun sakinliğinde olmalıydılar. Zaman kaleye girme zamanıydı. Uykunun derin olduğu bu zaman değerlendirmeliydi. Ama Hazreti Safiye Yahudilerin kaleyi gözetlediğini fark etmişti. Uykusu çoktan kaçmıştı. Bu cesur ve fedakar kadın sorumluluğunun nedenli büyük olduğunu daha bir derinden hissediyordu. Artık uyuyamazdı. Bütün dikkatiyle kalenin çevresini gözetliyordu. Bir hareket, bir karartı olabilir mi diye son derece dikkatliydi. Kalenin çevresinde birinin dolaştığını görüyordu. Hazreti Safiye hemen harekete geçiyordu. Başörtüsünü, başını ve yüzünü kapatacak şekilde yaptı. Açıkta yalnızca gözleri kalmıştı. Elbisesini belden iyice bağlamıştı. Böylece çok daha rahat hareket edecekti. En önemlisi de uzaktan bakan onun kadın olduğunu anlayamayacaktı. Hazreti Safiye de zaten bunu istiyordu. Belinde küçük bir hançeri vardı. Yakın dövüşe girmemeliydi. Hazreti Safiye Yahudilerin silahını biliyordu. Ona silahını kullanma imkanı vermemeliydi. Eline bir çadır direği aldı ve süratle kalenin merdivenlerinden indi. Kalenin kapısını olabildiğince yavaşça açtı. Çok dikkatliydi. Kapının açılış sesi duyulmamalıydı. Duyulursa bütün hesaplar alt üst olurdu. Yahudi o zaman kalenin kapısından girmezdi. Giriş için başka yollar arardı. O zaman da Hazreti Safiye'nin onu takip etmesi çok zor olurdu. Hazreti Safiye kapıyı yavaşça araladı. Kimse bunun farkına varamadı. Kapı çok hafifçe açılınca az da olsa dışarıyı görme imkanı elde edebilmişti. Yahudi karanlıktan istifade ederek kale kapısına kadar geldi. Kapıyı hafifçe aralık görünce çok sevinmişti. İşinin ne kadar kolay olduğunu düşündü. Kendince bu insanlar ne kadar tedbirsiz davranıyorlar. Tehlikeye bu denli açık oluşu nasıl anlayamazlar diye düşünmekten kendini alamıyordu. Ama kendi işinin kolaylaşması asıl onu sevindiren bir durumdu. Zaman kaybetmeden kaleye girecekti. İçeriği kolaçan edecekti. Özellikle bir birliğin olup olmadığını tespit edecek ve süratle arkadaşlarının yanına dönecekti.
Yahudi hafif açık olan kapıyı biraz itti. Kapı rahat bir şekilde açılmıştı. Her şey kolay gelişiyordu. Hemen açılan kapıdan içeriye girdi. Ancak içeriye girer girmez kafasına şiddetli bir darbe geldi. Gözleri karardı ve olduğu yere yığıldı. Hazreti Safiye kapının öbür tarafına kendisini gizlemişti. İçeri gireni olduğu gibi görebilen bir noktadaydı. Yahudi içeriye girer girmez elindeki çadır direği bütün gücüyle kafasına indirmişti. Yahudi olduğu gibi yere düşüyordu. Yahudiler büyük bir darbe almışlardı. Umutları, hayalleri büyük bir yara alıyordu. Daha fazla burada duramazlardı. Hemen karanlığın perdesinden istifade ederek oradan kayboluyorlardı. Ama bir destan yazılmıştı. Hazreti Hamza'ya benzeyen Hazreti Safiye radıyallahu anh tarihe bir destan düşüyordu. Bedir'de, Uhud'da Hazreti Hamza Efendimiz, Hazreti Safiye'nin kardeşi Hazreti Hamza destanlar yazmıştı. Şimdi sıra Hazreti Hamza'nın, şehitlerin efendisinin kardeşindeydi. O korkusuzluğun destanını yazıyordu. O cesaretin destanını yazıyordu. O kardeşi gibi kahramanlığın destanını yazıyordu. Aslında Hazreti Safiye bir sancak dalgalandırıyordu. Daha Hendek Savaşı başlamadan zaferin ilk sancağını dalgalandırıyordu. Müşrik ordu ilk şok olayını Hendek'i görünce yaşamıştı. Bu dev ordu bu handeyi aşamazdı. Ama bir yol bulunmalıydı. Bir şekilde bu büyük ordu Müslümanların sonunu getirmeliydi. Bu amaçla kale içten vurulmalıydı. Onun için Beni Kureyze devreye sokuluyordu. Ama bir kahraman bütün hesaplarını tersine çeviriyor, müşrikler ikinci kez şok oluyorlardı. Aslında Hazreti Safiye büyük bir yıkımın, hatta hezimetin önüne set oluyordu, kalkan oluyordu. Şayet Yahudiler kaleye girebilselerdi, Müslümanların kadınlarına, çocuklarına büyük zarar vereceklerdi. Bu durum Müslüman orduda dağılmayı doğuracaktı. Büyük bir zaafa yol açacaktı. Yenilginin ilk işaretleri olacaktı. Ama Hazreti Safiye radıyallahu an, anhe bir kale gibi bu tehlikeyi, bu saldırıyı bertaraf ediyordu. Böylece bir destan yazılıyordu. Bir kahramanlık destanı yazılıyordu. Bu ümmet kıyamet sabahına kadar tarihin burçlarında dalgalanan bu sancağı seyredecekti. Seyredecek ve Hazreti Safiye radıyallahu anh'yi büyük bir minnetle yad edecek, ona hayır dualar edecekti. Onun kahramanlığı ümmete daima bir ruh olacak, bir kuvve-i manevi olacaktı. Ümmet zilleti uzun boylu hiçbir zaman kabullenmeyecekti. Bu onurlu öncüler nedeniyle hep onurlu hayatı tercih edeceklerdi.
Güzel kardeşlerim, şunu söylemeliyim. Tarihini bilmeyenlerin geleceği olmuyordu, olamıyordu. Köksüz toplumların gür bir ağaç gibi dal budak salmaları olamıyordu. Önce tarih diyorduk, sonra tarih diyorduk, sonra yine tarih diyorduk. Bir başka programda buluşmak dileğiyle hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.